Evet, böyle güzel bir gün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, atamızı ve silah arkadaşlarını Allah gani gani rahmet eylesin. Böyle güzel bir ülke bize bıraktılar. Her ne kadar biz yavaş yavaş içine <laughs> ediyor da olsak hakikaten tarihimizle, yani şimdi yapılanlarla falan değil ama dünyada Türkiye dediğiniz zaman dünyanın şapka çıkardığı, önünde eğildiği tek adam Atatürk'tür. Bizim en büyük değerimizdir. Bu ülkenin vazgeçemeyeceği 3 tane şey vardır. Birisi ezan, diğeri bayrak, diğeri Atatürk. Böyle bir atanın evladı olmaktan gurur duyuyorum. Herkes de duymalı, duymayanlara da öğretilmeli. Çok fazla ata düşmanlığı yapan insanlar var. Atatürk olmasaydı bu özgürlük, bu demokrasi, bu cumhuriyet bugün kurulan olmasaydı siz bunları yapabilir miydiniz? Gene yapamazsınız. Yani bu çemkirmeleriniz de o çemkirdiğiniz adam sayesinde. İşte başkomutanlık, başkumandanlık arkadaşlar. Bu ülkenin tek bir başkomutanı vardır. O da Mustafa Kemal Atatürk'tür. Çünkü başkomutan dediğin adam cephede askeriyle savaşmış. Omuz omuza her cephede yıllarca başarılar kazanmış, düşmanı yenmiş, gerçekten çatışmalara girmiş insan başkumandan olur, başkomutan olur. O yüzden bu ülkenin bugüne kadar gelen ve bugünden sonra da bence olabilecek, Allah bize tekrardan bir savaş falan göstermesin tabii ki ama <laughs> zaten savaş çıksa da kimse cepheye mepeye gitmez. Gene garibanın oğlu evladı gider. Bu ülkenin bence en büyük de zaten bence sıfatı başkumandanlığı. Koskoca bir ülkeyi yoktan var edip, küllerinden doğurup, bir ülkeyi kendine inandırıp, 7 düvelle savaşıp bu vatanı tekrardan kazanmış ve bunu da tekrardan bizlere emanet etmiş bir cumhuriyet kurmuş, diktatörlük yapmamış, etrafındaki yandaşlarını zengin etmemiş, hiçbir mal mülk yapmamış, bütün malını mülkünü de devletine hibe etmiş bir adamdan bahsediyoruz. Bu tip adamlar ölümlerinden 100 yıl sonra bile işte böyle saygıyla, minnetle anılıyor. İşte en büyük mirası bize zaten bıraktı. Dünyada da Türkiye dediğiniz zaman tek bir şey var, o da Atatürk. Allah gani gani rahmet eylesin tüm silah arkadaşlarına, tüm Mehmetçiğe, tüm o zamanlarda hayatını kaybeden askerlerimize bugünleri bize yaşattıkları için. Onlardan da özür diliyoruz. Biz de böyle günler yaşattığımız için. Ama ne yazık ki işte geçtiğimiz ortam bu. Şimdi bakacağız işte hani ülke ekonomisi nereye gidiyor? Dolar nerelere gidebilir? Hayaldi gerçek oldu. Hani 10 liralar Zaten bir gün olacaktı ama oldu. Ama 3-4 sene önce biliyorsunuz bir 12'ler havada uçuşuyordu. Hayaldi. Sonra 5 liraya düşmüştü dolar. Ama bugün geldiğimiz noktada belki dolar 12 TL olacak, 14 TL olacak. Şu anda hiçbir şey bilemeyiz. Şu anda gittiğimiz yol çok hakikaten çok kritik yerlere girdik. Dünyadaki şoklardan veya işte Amerika ile şimdi oturup masaya oturacağımız zaman geldi. Daha masaya oturmadan kendi kendimizi bir hani ekonomide bir şeyler ispatlarcasına <laughs> dünya literatürüne girecek şekilde faizler indirimine, faiz indirim serilerine başlayıp tüm dünya faiz artışlarına hazırlanırken biz gene bir ilk yaşatarak dünya tarihine geçerek faiz indiriyoruz ve paramızı değersizleştiriyoruz. İşte bunun da arkasına işte ihracatçıyı işte şey yapacağız falan filan, ihracatımız daha çok, ucuz iş gücü. Ucuz iş gücü dediğinde işte kendi vatandaşını ucuza çalıştıracaksın. Başka bir şey değil. İçerideki hayat pahalılığı ne olacak dediği zaman, ha ne hayat pahalılığı ya, her şey var bizde. Enflasyon %19.9, %20 hadi var ya da yok. Her şey %50 zamlanmış arkadaşlar, iki katına çıkmış. Memleket bu halde. Diyorum ya, hakikaten özür dilememiz lazım atalarımızdan, o Mehmetçik'ten. Hakikaten bu yurdu ne hale getirdiğimizi, vatandaşımızı ne hale getirdiğimizi görüyoruz ve hakikaten üzülmekten başka da bir çare elimizden gelmiyor. Şimdi dolar TL'de hep konuştuğumuz hani işte bir 10.30, 10.60 bölgeleri teknik olarak var. Ama öyle bir dönemden geçiyoruz ki şu anda sonuç itibariyle önümüzde bir direnç yok. İşte bir 9.85 görmüştük biliyorsunuz faiz indirimlerinde. Oradan 9.40'lara doğru bir geri çekilme oldu. Şimdi Kasım ayında tekrardan bu faiz indirimi serisine devam edilirse 9.85'i de kırarak o 40 kuruşluk düzeltmeyi yukarı doğru 10.30'lara doğru görme ihtimalimiz çok yüksek. Ama iş bununla kalsa problem değil. Yani hani artık çünkü ulan hani 9.85'i görmüş kur. 10.30'u da görse ne olur, görmese ne olur? Problem değil. Ama şimdi Amerika ile masaya oturuyoruz. Bu kadar çetrefilli işler var. Bir tarafta Yunanistan çemkiriyor. Amerika tarafı Yunanistan'a üsler kuruyor. Biden zaten Trump hükümeti gibi değil. Trump'la bir şekilde arka tarafta anlaşıyorduk. Ama Biden tarafı bambaşka. Şimdi Halkbank tarafı var, F-35'i var, S-400 hiç bitmeyen hikayemiz var. Bir yandan Rusya ile bazen bir daklaşıyoruz işte bu Ukrayna'da o SİHA'lar, İHA'lar. Yani bambaşka da bir dış siyasetten geçeceğiz. Bizim öyle hani ey uy diyeceğimiz bir durumumuz da yok. Kurun geldiği durum belli. Bizim dış siyasetten yiyeceğimiz bir kriz arkadaşlar dolar TL'de bizi hani telaffuz etmeyeceğim yerlere de götürür mü? Götürür. Bakın bundan 3 sene önce ben dolar TL 12 lira olacak diye video çekilirken şaklabanlar tarafından ben diyordum ki arkadaşlar yapmayın. Bakın 7.20 zaten 4 liradan geldik. Bakın 4 liradan Brunson kriziyle 7.20 zaten ülke parası %100 devalüe edilmiş. Bu zaten yabancı malı kitleyecek adam arıyordu. Kitlediler 7.20'de. Ne oldu? Dolar 5 liraya düştü. 5 liradan sonra doğru 5 liradan yukarı çıkışta o bir ara bir 6.50 6.80 civarında hakikaten baskılamaya ama bakın 7.20'den 5'e hükümet düşürmedi doları. Yabancı sattı elindeki doları ve borsaya girdi. Bizim varlıklarımızdan adamlar gene para kazandı. Ama 6.50 6.80 tarafında bir baskı yaptık ve rezervleri yedik. Şimdi bugün kurun geldiği nokta yeni daha 9.80'ler. Şimdi bu kur yarın öbürsü gün 12'de olur. Bakın 14'te olur. Bak 14'te olur. Hiçbir şey bilemeyiz. Niye? Çünkü daha neler yaşayacağımızı, önümüzde nasıl bir süreçten geçeceğiz bilmiyoruz. Bunu bilen tek kişi var, Cumhurbaşkanı. Şimdi dış siyasetteki olabilecek bütün kavgalarda, Amerika ile masaya oturduğumuzda aslında elimiz kuvvetsiz oturuyoruz. Çünkü niye? Şimdi rezervlerimizin zaten çok düşük olduğu biliniyor. Ülke parasının kırılgan olduğu biliniyor. Zaten hükümet artık doları bir baskılamak gibi bir derdi yok. Ucunu açık bıraktık. Bol bol da faiz indiriyoruz. Şimdi faizi indirdiğin zaman ne yapıyorsun? Hem diyorsun ki TL'ye güven. Tamam, TL'ye güven. TL'de adam bankada duruyor. Enflasyona karşı hani param bozulmasın, dolar almayayım diyor. Hani dolar alanlara vatan haini diyorlar ya bu arkadaşlar bazıları. Adam TL'de duruyor. Adam %20 enflasyon ki %20 değil. %18 faiz oluyordu. Şimdi %15, %16 alıyor. Bu adam ne yapacak? Bu adamı sen zorla teşvik ediyorsun ki kardeşim yok sen burada durma, paran eriyor. Ya git dolar al ya git iş kur. Şöyle bir ortamda kim iş kurar? Hani güya faiz indiriyorsun. Senin ülke tahvil faizlerin yükseliyor. Bankalarda mevduatlar düşüyor, eyvallah. Olan zaten gene hani yatırımcıya oluyor. Kredi faizleri kamu bankalarında düşürüyorsun.
Özel bankalar düşürmüyor. Nasıl olacak bu iş? Niye yapıyoruz peki biz bu faiz indirimlerini? Ekonomiyi canlandırmak için insanlar kredi çeksin. Şimdi iş adamları 200 baz puan faiz indi diye şu anda kredi faizleri herhalde gene %20, %21'lerde. %18 olsa ne olur kredi faizi? Kredi faizi %16'ya düşse ne olur? Hangi iş adamı %16 ile kredi faizi çekip yatırım yapar? Şöyle bir ortamda bir ay sonra ne olacağımız belli değil. Müteahhitler, ev fiyatları. En çok onlar zaten. Hemen ev fiyatları da arttı faizler inince. Sanki millet koşa koşa gidip ev alacak. Ha, dolar pahalandığı için yabancıya ev satıyorsunuz. Doğru. Çünkü niye? Bedava hale geliyoruz. Ama bizim halkımız ne oluyor? Ezilme üstüne ezilme yaşıyor. Yani dolayısıyla hakikaten nasıl bir çıkış yolu yapacaklar hiç anlamış değilim. Hani sonuçta ben piyasacıyım. Piyasanın içinde işlem yapan bir adamım. Hani ekonomistleri de dinliyorum. Makro ekonomistleri. Kimse bir anlam erdiremiyor yapılanlara. Bir tek onlar biliyor. İşte mesela en son Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı hani toplantıda da gördünüz. Yani adam su üstüne su içiyor. Su üstüne su içiyor. Çünkü devamlı yutkunuyor. Çünkü yapılan şeyleri izah etmek ya hakikaten çok zor. <laughs> O yüzden belli bir yere doğru gidiyoruz. Şimdi başka ne gibi sıkıntılarımız var? Şimdi yurt dışında mesela dolar endeksleri 2022 yılında sert bir hareket yapar mı? Şimdi Güney Afrika dolar randını, Güney Afrika randı doları göstereceğim. Şimdi burada bize en yakın para birimi gelişmekte olan piyasalarda. Şimdi burada bir tobo su bir görüntü yavaş yavaş oluşuyor ve burada da dolar Güney Afrika randına karşı ileriki günlerde daha da kuvvetlenebilir. Yani gelişmekte olan piyasalarda dolar daha hızlı da değer kazanabilir. DXY tarafına geçtiğiniz zaman ana para birimlerine karşı dolar aylıklarda yükseliş trendine, tamam çok sert değil ama hala aylıklarda trendi olumlu ve hala daha dolar endekslerini ileriki günlerde 98,5-99 bantlarına doğru önümüzdeki 2022 yılında yükselme ihtimali çok yüksek. Özellikle şu 94,5, bakın özellikle 94,5 bölgesi üstüne geçildiği anda dolar endekslerinde daha da büyük bir ivmelenme görebiliriz. 94,5'u çok iyi takip edeceğiz. Bize geldiğiniz zamansa şimdi günlüklerde ne anlattık? Dedik ki bakın 9.85'lerden 9.40'lara bir düzeltme. Buradan şimdi tekrardan trendin üzerindeyiz. Hiçbir bozulma yok. Tekrardan kafayı yukarı doğru kaldırmaya başlıyoruz. Şimdi bu 9.85'e bir geleceğiz. Burayı bir test edeceğiz. Eğer Kasım ayında bir faiz indirimi piyasa beklerse ve tekrar bir faiz indirimi yapmayı düşünürlerse bu sefer buradaki çanağı alacağız. 10.30'lara doğru bir hamle daha gelecek. Aylıklara baktığımız zaman buradaki fincan kulbumsu hareket, bunun hedefi zaten şuradaki çanağın aşağı yukarı 10.60'lar arkadaşlar. 10.60'lar. Ha, burada durur muyuz? Şimdi İnşallah dururuz diyeceğiz. Aylık grafiklere çevirdiğimiz zaman şimdi all time high'ını kırmış, yukarı doğru böyle deli dana gibi giden bir kur görüyoruz. Şimdi bu kurun nereye gideceğini öngöremezsiniz siz. Burada hani tamam 10.60 dersin, bir teknik hedef koyarsın ama bakın üstü boş. Yani bu her yere de gidebilir. İşte burada devreye ne girecek? İşte dış siyaset girecek. Yani dış siyasetteki atılacak adımlar, işte Amerika'sı, Rusya'sı, işte Yunanistan'ı, özellikle Amerika ile olan gelişmeler inanılmaz derecede bizi etkileyecek. Ve şu görüntüde zaten görüyorsunuz füze gibi gidiyoruz. Nereye gittiğimiz de belli değil. Hani yolun sonu bir yere çıkıyor da hani onu söylemeyeyim. Yapacağınız her türlü sert hamle, her türlü kavga ne yazık ki kurun yukarı doğru daha da sertleşmesine sebep olacak. Ve burada artık rakam telaffuz edemeyiz. Yani 12'de dersin, 14'de gelir. Şimdi Rahip Brunson olayını hatırlayın. 3.50'lerden falan kalkmıştı kur. İşte 4.90'lar, 5'ler. Ulan işte bak burası işte hedefe geldi falan filan. Bir Brunson krizi, bir gerginlik, bir haftada kur %50 devalüe oldu. Bir anda 7.20'leri gördük. İşte burada da ne yazık ki öyle bir ortam yaratılıyor ki yavaş yavaş önümüzdeki bu sınavlarda, yani Amerika ile masaya oturmalarda elimiz güçsüz oturacağız. Ben bir Türk evladı olarak isterim ki kimseye boyun eğmeyelim. Herkes ister bunu. Eyvallah dersin ki ya kardeşim bizim itibarımız mı önemli? Ya iyi de kardeşim itibar itibar da yani biz şimdi kendi kendimize bu kuru 7 liralardan 8 liralara, 8.80'lere merkez bankalarını değiştirerek, onu yaparak bunu yaparak getirdik mi? Getirdik. Kendi kendimize. E şimdi kuru getirdiğimiz nokta 9.85'ler. E şimdi tabii burada artık o yüzden elimiz, yani biz bu kuru, şimdi bu kurda Merkez Bankası Başkanı değiştirilmeseydi, normal bir ekonomik politika izlenseydi arkadaşlar bu kur bugün maksimum 8.80'den. Bak maksimum diyorum ya, getiremezdiniz gene 8.80'e. Bugün geldiğimiz nokta 9.80'lerdeyiz. Yarın öbürsü gün bir kavga, bir gürültü, bir resleşme, ne olacağımız belirsiz.
Tamam, ülkede bazı kesim hani diyorlar ya faiz lobisi, kardeşim bu faizlerin düşmesini niye istemiyorsunuz siz? Ulan sen de dolar lobisi misin? Bu memlekette zaten faizi kimin sevmediği, faizde kimin durmadığı belli. Kimin dolar aldığı belli. Tabii ki dolar gitmesi onların işine geliyor. Çünkü onların parası para üzerine para koyuyor. Peki doların çıkmasında maliyetler ne oluyor? Bugün bütün iş adamlarıyla konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Herkesin maliyetleri inanılmaz derecede artmış durumda. Geçen gün haberlerde ilaç yok. Niye? Çünkü euro 12'lere dayandı. Dışarıdan alıyorsunuz bu ilacı. Nereye gidiyoruz hakikaten belli değil. Ama inşallah bu güzel bayram günü atalarımızın biraz izinden giderler. Biraz o neler yapmış bir tekrar tekrar dönüp okurlar. Ve bir ülke nasıl yoktan var ediliyor, nasıl küllerinden doğuyor görürler. Bu ülke çok büyük bir ülke. Türkiye çok büyük potansiyeli olan bir ülke. Bir anda arkadaşlar her şey değişir. Bakın bütün bu hava değişir. Yeter ki doğru birkaç tane hamle yapılsın. Doğru birkaç tane hamle yapılsın. Ve bunların da ne olduğunu herkes zaten biliyor. Yani artık iş adamları da çıkıp açıklama yapmaya başladı. Herkes yapıyor artık. Yani çünkü herkes artık burasına geldi. Ya bu kadar göz göre göre yanlış politikalarla ülkeyi bir uçuruma doğru götürmek, sırf belli kesimler hani kuvvetlensin, paralarına para katsın diye ama diğer kesimleri süründürmek, bu doğru bir politika değil. Yani dünya tarihini değiştirdik. Dünya ekonomi, iktisat tarihini değiştiriyoruz. Yani tarih yazıyoruz ya. Yani tarih yazıyoruz ama muhtemelen tersten yazıyoruz. Yani tarih bizi unutmayacak ama nasıl unutmayacak? Onu göreceğiz. Yani Atatürk'ü tarihi unutmuyor. Çünkü niye? Adam altın harflerle yazmış kendini. Altın harflerle yazmış. Başarıları nesillerden nesile konuşuluyor. Bakalım sonumuz ne olacak <laughs> göreceğiz. İyi hafta sonları diyelim. Ne diyelim? Olanı anlatıyoruz arkadaşlar. Ne bir fazlasını koyuyoruz ne bir eksiğini. Beni az buçuk 3 yıldır tanıyan çok iyi bilir. Ben siyaseti hiç sevmem. Devletimi, milletimi severim. Ama yalan da söyleyemem. Doğru neyse onu söylemek zorundayız. Doğruları söylemek, eleştirmek başka bir şey. Hakaret etmek, particilik yapmak başka bir şey. Biz sadece olanı söylüyoruz. Açıklığıyla zaten piyasa söylüyor. Ben söylemiyorum. Zaten piyasa bu kararları beğense arkadaşlar bugün dolar kuru 9.85'i görmez. Piyasa size en güzel cevabı verir. Piyasa diyor bunu, ben demiyorum. Ben de bir piyasacı olarak piyasanın şu anda neyi fiyatladığını veya o grafikteki korkuları anlatıyorum. İnşallah bu korkular olmaz. İnşallah her şey güzel olur.
Çünkü çok güzel bir halkımız var, milletimiz var. Kimse arkadaşlar artık yorulmasın. İnsanlar çok yoruldu, çok yıprandı. İnşallah daha fazla olumsuz yönlere doğru gitmeyiz diyelim. Yeni bir hafta başlayacak. Gene hareketli bir hafta başlayacak. Dolar için gerçekten çok kritik olacak. Kasım ayı çok kritik olacak. Bakalım göreceğiz. İnşallah güzel bir karar alırlar. Devlet millet için hayırlı olur. Herkes de kendini arkadaşlar kendini ayarlasın. 3-4 aydan beri uyarıyoruz. Dikkat edin, dikkat edin, fazla açılmayın. Dolar borcu olanlar dikkat etsin diye 8 liralardan beri, 8.30'dan beri söylüyoruz. Dikkatli olmaya devam edelim. Çünkü Kasım ayında neler gelip gideceğini hiç bilmiyoruz. Çok iyi izleyelim. Bu kur olumlu şeylerde 9.20'ye kadar da gevşeyebilir. Ama olumsuz hikayeler olmadığı sürece 10.30, 10.60, ondan sonra da telaffuz etmeyelim, konuşmayalım, çağırmayalım. Herkese kolay gelsin.